Master'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Videodan önce bir sürü şey yaptım arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. İlk önce bir krallığa katıldım. Bir de şövalye oldum arkadaşlar. Şövalye nasıl olunur diğerlere şehirlere giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan gardiyanlar var kapıları koruyan. Onlara gidiyorsunuz. Bir şey bir şey diyorsunuz hani bir şey yazıyor işte oraya tıklıyorsunuz. Neyse. Urt Castle'a gidelim. Urt Castle. Yakınmış bize. Saldırmışlar, biz de onlara yardıma gideceğiz Urt Castle için. Bu mu? Ton. Ha, Urt Castle. Hızlı hızlı. Ben Republic of Elysion krallığındayım. Yardım edelim. Bakalım ki hangi taraf daha güçlü. At aldım bir de arkadaşlar. Şey olunca otomatik geldi yani. Şövalye olunca. Düşman mı bu? Aynen düşman. Yok değil. Aynen düşman. Gidelim bari. Bu savaşı almamız gerek. At üstünde çok şekilim ben ya. Şöyle adam gibi canımı yenileyeceğim. Bir rahat bırakmıyoruz ha. Kim bu? Bu bizden tarafı. İki şövalye yanmıyor. Ya da böyle daha şekil olur. Olmadı ya. Dur ben çok şekil bir şey yapacağım. Bu şövalye yanmıyor. Neyse ben köyde bakacağım savaşın gidişatına. Savaş umarım iyi gidiyor. Herle merlin benim oradakiler diye kötüler. yüz elli dokuz kişiyiz zaten. Kaleyi alırız ya. Biz bu kaleyi alırız. Canım fullensin. Canınız fullenmedi mi lan Merlin? Yarım saattir buradasın, hadi canım fullenmiştir. Git savaşa katıl. Bak şurada da bir adam var. Neyse ben gideceğim, sizi beklemem. Bak şu kötü baldır.
O niye o kötü değil mi? Kalu asmış lan bu. He, baldır sana, baldır şurada. Neyse. Şu topluluğu bir yıkalım ilk önce. Partileri bozalım. Neyse biz gidelim direkt şuna. Biz çok ölürüz burada ya. Kaç kaç. Oha, fırlatmaya başlamış bile. Geri geri. Hatta burada duracağım ben. Geleni öldüreceğim önüme. Dikkatimi dağıttım şu silah. Aa, vuruyor vuruyor kaçın. Canıma acilen fullemem lazım. Şuraya siz alırsınız artık. Şarjdan yeni çıkardım yüzde seksen yedi arkadaşlar. Umarım sesim duyuluyordur arkadaşlar. Bazı videolarımda sesim hiç çıkmıyor. Hem de hiç. on dört kişi almam lazım. Almam lazım. Siz ne yapıyorsunuz arkamdan okluyorsunuz? Gidin biraz yanaşın ya. Neyse bana bu kadar can yeter. Allah Allah Allah. Bunu öldüreceğim. On kişi ya. Dal gitsin. Hii, dalma dalma kaç. Kenarlarda kaçma var mı ya? Hadi sekize yüz on sekiz kişi. Yendik mi? Evet. Thank you. Ya yardım için sağ ol. Her zaman dostum.
Bura artık bizim. Haritada bakın. Ta Urt Kalesi bizim. Camelot Kalesi bizim. Valla biz, ben bu kaleleri bayağı alırım. Çok alırım. Dur yandaki bir castle'e gidelim. Bizimki nerede? Gitmeyeceğim o savaşa. Bu bizim değil mi? Republic of Elpison. Evet. Ama gelemiyoruz yine de. Neden acaba? Ne yani? Kendi kralıma ihanet ediyorum şu anda ama boş verin. Yuh, ben bir daha savaşmıyorum bunlarla ya. Bunlar çok aşırı güçlü bunlar. Bunlar aşırı güçlü, aşırı güçlü.
İşçiler kardeş, patron kalleş.
Ben bizim topraklara gideyim.
Sen paşa neye değiller bilir mi Hakim Bey? Aha bizim Maho vallahi paşadır.
Kendi kalene, kaleme giremiyorum yani. Bizim krallık ama giremiyorum.
Demek eğer patlamış özellikle alırım. Tüm izleyenlerimize merhabalar. Sevgili Takdirde
Rica etsem. Tekel mi lan burası? Başla kapıyı hadi. Ulan inek ne zaman bırakacaksın şu hortlakçılığı? Aa, bıyıklı da varmış. Sağ ol kardeş. Okulda sigara içmemek doğru mu amca? Nasihat verene bak. Cebinde paket taşıyor. <laughs> Ne var ya? Sen içiyor musun yani? Bak sana havadan tavsiye. Mahmut Hoca'ya yakalanmadan içersen bir koy. Doğru söylüyor. Bir de istersen bıyıklarını içersin.
Beni takip ediyor ama bir süre sonra bırakıyor.
İyi ya, ben de öğretmenim anacığım.
Ben bayağı bir para biriktireceğim. Berlin'i alalım. Nasıl birileri kalesi.
Bu okulda nasıl bir öğrenci bıyıklı bulabilir? Yaşlanmış öğrenciler. Sen kimsin be adam?
Savaşı bitirince geleceğim arkadaşlar. Savaşı kaybettim arkadaşlar. Videoyu durdurunca arkamdan öldürdüler.
Çocuklar, ne var lan bıyıklı?
Ne yapıyorsunuz? Bilmem çekiyoruz. Bırak işini ders ver.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu kazanıp bu şeyi kesinlikle kazan. Arkadaşlar bakın üstteki sayıya bakın. Kırmızılar düşman, teker teker iniyorlar vallahi. otuz sekiz oldular bak. otuz yedi, otuz altı, otuz beş. Arda arda arkadaşlar. Yeniden, yeniden kesiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Savaşı kazandık. Hem de ben bu adamın yardımına koşuyorum. Dur, dur. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.